<laughs> Daha seni.
Şöyle ki e,
<laughs> Pardon.
arka tarafta WhatsApp'tan yazışanlar var ya. yirmi yirmi iki sene öncesinden biraz bahsedelim. O dönemlerde Türkiye şimdiki gibi ekonomik özgürlüğü yüksek olan, refah seviyesi yüksek, çok böyle hani şey dönemlerde değildi.
Sibirya soğuktur.
Ben bunu niye anlatıyordum?
Çiftçilerimize destek.
<laughs>
<laughs>
Hakikaten niye anlatıyordum ben bunu?
İhtiyaç.
İhtiyaçları nasıl tespit ederiz sormuşlar.
Hiç beni dinlemiyorsunuz. Yemin ederim dinlemiyorsunuz yani.
Ile parayı verdiniz.
Pazarlık, evet. Pazarlık payı, evet. Aferin. Elçin on puan. İgal, hatırlıyor musun? Bir soru sormuştun bana. Hocam internetten para kazanmakla alakalı diye başlayan bir soru vardı. Bugün de ben dijital pazarlamada aslında para kazanmanın formülü diyebileceğimiz bir teoriden bahsedeceğim. Bu bir ihtiyaç teorisi ve bunu uygulayarak iyi noktalara getirdiğimiz projelerimiz söz konusu oldu. Kısacası internetten para kazanabildik, dijitalden para kazanabildik bu teori sayesinde. İşte bugün bunun püf noktalarından bahsedeceğim. Bu sıkıcı introdan sonra hadi başlayalım. Anlat Hoca'nın üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Anlat Hoca benim aslına bakarsanız hem eğitip hem öğretip bir yandan da hafiften bir gülümsetmeye çalıştım. Yeni bir format deniyoruz. Olacak mı olmayacak mı bilmiyorum ama çok güzel geri bildirimler alıyoruz. Özellikle de hani bu işte profesyonelleşmiş YouTuber'lardan aldığım yorumlar beni çok mutlu ediyor. Ben birazcık böyle biraz farklı hissetmeye başladım ufaktan böyle. Hani hocalık okey, tamam her zaman hocayız ama YouTube başka bir mecraymış. Bunu anlamış olduk. O yüzden de buradan izleyenlere şöyle bir şeyde bulunayım. Gerçekten yazdığınız her yorum, gönderdiğiniz her geri bildirim benim için çok değerli. Bu işi bilmiyorum, öğreniyorum. YouTube'da var olmaya çalışıyorum. Siz de bana gördüğünüz, takıldığınız, beğendiğiniz ya da beğenmediğiniz bir geri bildirimleri küfretmeden <laughs> lütfen iletin. Bir şekilde biz de onları dikkate alır ve daha da iyi noktaya getiririz. Misal logomuz. Logomuzda ufak bir değişiklik yaptık. Anlat Hoca'nın logosuyla alakalı. Bu geri bildiriminden dolayı da Ozan Siyah hocamıza kalplerimizi gönderiyoruz. <laughs> Ozan Siyah'a çok teşekkür ediyorum. Ozan teşekkürler kardeşim. Dikkate aldık. Bundan sonra da bu şekilde devam ediyoruz.
Şimdi hocam ben şeyi merak ediyorum. Bir yerde bir ihtiyaç oluyor. Biz buraya bir yığılma olduğunu nasıl fark edip de ya buradan biz bir şey kazanırız, biz bir, buradan bize iş çıkar diyebiliriz. Nasıl fark edebiliriz bunu?
Aslında şöyle, yani ben para kazanmanın formülü olarak düşündüğüm bir şeyi anlatmak istiyorum bugün. İnternetten ya da dijitalden para kazanmanın yeni bir nesil formülü ihtiyaçla başlıyor. Ki ihtiyaçlarımız aslına bakarsanız bizim ihtiyaçlarımız da kaygılarımızdan kaynaklı. Bir konuda kaygımız oluyor ve bu kaygı aslında bir sorun doğuruyor. Bu sorunu çözebilmek bizim için bir ihtiyaç, değil mi?
Kim o sorunu çözen bir ürün ya da hizmet geliştirirse o parayı kazanıyor. Keza mesela bundan işte yirmi sene öncesinde Türkiye'nin ekonomik olarak zor dönemler yaşadığı o yıllarda, hatta şöyle şeyler hatırlıyoruz. Bir yazar kasanın fırlatılması, esnaf, esnafın çıkıp işte o dönemin Cumhurbaşkanı Necdet Sezer'di. Ona işte bir şeyleri falan olmuştu. Böyle bir haykırışları olmuştu, yakarışları olmuştu. Gerçekten ülke olarak çok çok sıkıntılı bir ekonomik zorluktan geçiyorduk. O zorluk esnasında insanların tabii haliyle evine ekmek götüremez hale gelmiş veya karnını doyuramaz hale gelmiş. Bundan dolayı da kaygı doğmaya başlamış. Bu kaygıdan kaynaklanarak da sorunu tespit edip bu soruna çözüm üretmekle alakalı harekete geçmiş bir girişimci o gün dedi ki siz dedi karnınızı bir liraya doyurabilirsiniz dedi ve turistik yerlerde daha fazla satılan, arabalarda satılan simidi dedi ki mağazalaştıracağım ve restoranlaştıracağım ve bir zincir haline getireceğim. Sadece bir T L'ye karnınızı doyurabilirsiniz dedi. Çay da bir lira, iki liraya aslına bakarsanız karnınızı doyurabiliyordunuz. Ve Simit Sarayı bu kaygıyı görerek buna çözüm üretti ve şu an baktığı zaman Manhattan'da var, Londra'da var, dünyanın çeşitli yerlerinde var ve zincirleşti. Daha sonra stratejiyi değiştirdi tabii ki, hala aynı mantıkla gitmiyor. Ülkelere göre stratejiler değişti vesaire ama bakıldığında o soruna çözüm üreten bir girişim bugün dünya devi. Dolayısıyla sorunlara çözüm üreten herhangi bir girişim veya ürün, hizmet para kazanabilir. Para kazanmanın formülü ne derseniz ihtiyaçları doğru tespit etmektir. İhtiyaçları doğru tespit ederseniz, hedef kitlenize doğru mesajla, doğru yerde ve doğru zamanda karşısına çıkıp ürününüzü, hizmetinizi yani kısacası çözümünüzü sunabilirseniz bu para kazanabilir bir strateji olur. İşte formül bu arkadaşlar.
Hocam soruma cevap vermediniz ama.
Dövecek ha. Tamam, sorun sor, soru neydi? Peki ihtiyaçları nasıl tespit ediyoruz? Senin sorun bu. İhtiyaçları tespit etmekle alakalı en önemli dijitalde kullandığımız platform tabii ki Google. Dünyada yüz insandan doksan sekizi Google arama motorunu kullanıyor. Dolayısıyla da bir şeye ihtiyacı olduğunda Google'a arama motoruna giriyor ve yazıyor. En basitinden bugün işte derste de bahsettiğim bir örnek. Diyelim ki Üsküdar'da oturuyorsunuz. Gecenin ikisinde kapıda kaldınız. Kaldım. Diyelim ki böyle bir senaryo var. Ne yaparsınız? Google'da ilk yapacağınız şey çilingir aramaktır değil mi? Üsküdar çilingir yazarsınız, aratırsınız gecenin bir vaktinde. Pencereden falan girmek gibi bir şey yoksa, durumunuz yoksa gidersiniz. İhtiyaç. O gün hani gelip çilingir otuz beş saniyede, tam otuz beş saniyede saydım.
Saydınız mı hocam?
<laughs> otuz beş saniyede o kapıyı açar ve iki yüz T L abicim der, tık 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 toplar, sen de çat diye o parayı vermek zorunda kalırsın.
dört yüzü verdik, K D V içinde içinde.
Dolayısıyla ihtiyaç olduğunda tartışmazsın, pazarlık yapmazsın. Pazarlık dediğiniz konu ihtiyaç hasıl olduğunda mecbur kalırsanız gerekmiyor.
Yapmıyorsunuz ya da daha az yapma eğiliminde oluyorsunuz. Çünkü hani bu da bu fırsatta giderse ya bir aç kalacağım, ya bir dışarıda kalacağım, ya bir bir şey olacak. Özellikle bunu internet üzerine satış yapanlar çok güzel kullanıyorlar. Ürünü sepete ekliyorsunuz mesela. Hemen altta bir bildirim. Bu sepeti ürünü ekleyen yedi kişi daha var. Stokta beş tane ürün var. Bunu neden yapıyorlar? Çünkü orada senin bir kaygıya düşmeni istiyor. Sen aman kalmazsa kaygısı. Aman kalmazsa kaygısı deyince konuyu çok mu dağıtırız bilmiyorum ama ben açık büfelerden biraz bahsetmek istiyorum. Bir gün Kıbrıs'tayız.
Wow.
Gene bir gün Kıbrıs'ta <laughs> tatildeyiz. Açık büfe kahvaltı ama yani hayatımda yediğim en güzel açık büfe, en düzgün açık büfe kahvaltıydı o. Diğerleri çok böyle aklımda yer etmiş değil. Ya ben bir adam gördüm kahvaltı sırasında. Adam da psikolojik problem olduğunu düşündüm. Arkamda bekliyor adam ve omlet sırası bekliyor. İşte giriyor, omleti yaptırıyoruz falan filan. Adam bana dedi ki benim omletim şu, şu, şunlardan oluşacak. Tabakta bu. Ben hemen şuradaki peynir şeyine gideceğim, geleceğim. Bana da alır mısın dedi. Bunu dedi ya bana. Ya abicim orada zaten zibilyon tane yumurta var. <laughs> Yani bitmeyecek bunlar ya. Hadi bitti diyelim ki lan o gün omlet yeme. Ha ne var? Bitecek kaygısı abi. Bana kalmaz.
Bitecek, bitecek.
Bu kaygılarla yapıyoruz. Dolayısıyla da hani kaygı, kaygı arkadaşlar insana istese de istemese de başka şeyler yaptırıyor. Keza işte pazar örneğini vermiştik ya, bir örnek daha vereyim. Ben mesela pazara gittiğim zaman, çok uzun zamandır gitmiyorum, online alıyorum ama pazara gittiğim zaman mesela teyzelerin böyle konuşlandığı bölgeler var ya, daha güvenilir geliyor ve bir de şey, o teyzeler böyle oradan domates alıyorsa benim de oradan almam gerekiyor gibi hissediyorum. Ya bu biraz arz talep konusuna da giriyor ama hani kaygım şu, pazardaki en iyi domates orada. Çünkü o teyzeler bir elli hepsi, bir elli, elli beş. Oradalar ve şöyle yukarıdan bakıyorum, gerçekten hiçbir farkı yok o domatesin. Üzüldü bu.
Onlar yakından görüyor ya işte. bir elli beş <laughs> O daha şeydir.
<laughs>
Bir ellilerden özür dileyin hocam.
Siz beni arayın.
Özellikle sana bakmadım. bir elli derken aklıma geldi, özellikle sana bakmadım ama sen gene de üzüldün.
Pazara benle gidin. Ben <laughs> görüyorum rahat rahat.
İgal'le gideceğim ben. İgal her şeyi görüyor böyle.
Tepe göz.
Kaygı dediniz. Pandemideki kaygılarımızdan bahsedelim diyorum.
Evet ya, pandemide. Kaygı çok başka bir şey ya. Hani insanların gerçekten dürtülerini hareket ettiren, insanlıktan çıkartan da bir durum. O dönemde sterilizasyon ve hijyenle alakalı problemlerimizi çözdükten sonra başka bir problemle, tabii ki başka bir kaygıyla şey yaptık. Ne yiyeceğiz? Allah'a aç kalacağız. Kaldık mı kalmadık, o ayrı mevzu. Çünkü bu sefer şeyler olmaya başladı. Geçen videoda da bahsetmiştim. Yemek sepeti düşüşe geçmişti. Sebebi ne? Çünkü restoranlar kapatılmıştı. Restoranların hijyenik ortamda getirip getirmediğine dair şeyler olmuştu.
Ve haliyle de insanlar evden yemeye, evde yemeye başladılar. Yedik, içtik, oturduk. Yedik, içtik, oturduk. Bu sefer harekete geçmemiz lazım, değil mi? Ben mesela o dönemde yeme içmeyle alakalı bu alışkanlıkları değiştiren de bir şey olduğunu düşünüyorum. Yani bu kaygılarımız bizim bu sefer şeye dönmeye başladı. Ulan yiyoruz ama bunlar kilo olacak. Yiyoruz ama şeyle olmaya başladık. Ama orada diyete girenimiz ya da evde ciddi anlamda spor yapanımız vesaire çok olmadı, saldık. Sebep ne? Çünkü yazı da kapatmıştık. Bikini giyme potansiyelimiz yoktu. Zaten benim yok da. <laughs> Yok efendim hangi elbisemi giysem, buna bu broş mu gider? Yok efendim saçımı şöyle, bunlar gitti. Kozmetik ihtiyaçları düştü. Tekstil mesela çok büyük düşüş yaşadı. Değil mi? Dışarıda mesela etkinlik yapan firmalarda ciddi sıkıntılar olmaya başladı. Çünkü kaygımız ya bir konsere gidelim değildi ilk başta. Bir kere hani bir, bir kendimizi kurtar- kurtaralım. Hani dışarıda çünkü zombiler var. Öyleydi abi, gülüyorsunuz ama gerçekten zombi gibi. Ben şeyi hatırlıyorum mesela. Bankamatiklere gitmek serbestti. Benim de bankamatiğe gitme ihtiyacım var. Çift kat eldiven taktım. N doksan beş maskemle. Neyse gittim bankamatikte sıra bekliyorum. Bankamatikte de hani bir kişi var, böyle yaşlı bir amca var. Ben de işte o amcanın işini bitirmesini bekliyorum. Neyse amca işini bitirdi. Ben biraz müsaade ettim. Ama aradaki mesela üç metre falan yani. Çok dikkat ediyoruz o zaman. Amca işini bitirdi. Devam etti. Ben de bankamatiğe yürüdüm. İşlemi yaparken göz ucuyla da ona bakıyorum. Amca orada durdu. üç metre mesafe ama durdu orada. Enteresan bir ne derler? Tansiyon yükselmesi falan. Niye durdu? Niye bekliyor acaba? Bana bir şey mi diyecek falan. Gerçekten hani dışarıda zombiler var gibi ortamda böyle hiç kimse yok. Neyse ben de bankamatiğe işte kart falan işlemleri yapıyorum. Neyse para çekecektim. Çektim parayı, açtım valizi. Doldurdum içerisine. Yok yok tamam tamam. Çanta yok. <laughs> Yok yok tamam evet. Ufak ufak meblağlar yani iki yüzlük iki yüzlük hep alınca böyle. Neyse işlemi bitirdim, döndüm, şimdi amcanın yanından geçeceğim, tamam mı? Tedirginim, hala tedirginim. Çünkü amca niye bekledi bilmiyorum. Bana doğru yaklaştı böyle. Dedi ki bir şey söyleyebilir miyim dedi. Bir şey sorabilir miyim dedi. Ben dedim ki amca dedim uzaktan sorarsanız hani biliyorsunuz pandemi var falan. Tam, amca da şey böyle hani yaşlı ve hiçbir şekilde korunmuyor. Yani eldiven yok, maske yok. Şey yaptı bana böyle. Maskeli beşlerden misiniz diye böyle bir soru sordu. Tamam maskem var ya. Dedim ki amca açacağım şunu bir hohlayacağım. Ben dedim amca dedim pandemi var yapmayalım falan filan. Ne, şey mi oldu? Öpüşmeyelim gibi mi oldu? <laughs> İhtiyaçların doğrultusunda aslında kaygısal bir durumla bazı şeylerin bir kitleye ya da birden fazla kitleye hitap etmesi durumu söz konusu. Yani bugün özellikle bunu bir formül gibi anlatmak istedim. Buradan da girişimci arkadaşlarımıza ya da mevcutta bir projeyi yöneten yöneticilere hani bunu tekrardan vurgulamış olalım. İhtiyaç durumunda karşısında bir çözüm üretebilirseniz bu ihtiyacın para kazanabiliyorsunuz. Maslow'un ihtiyaç piramidi gerçekten hani doğru tespit edilmiş. Burada arada sırada Maslow'la Pa- Pavlov'un şeyini karıştırıyor. Pavlov'un köpekleri de var ya. Yani bir gün, bir gün bir eğitimde böyle bir olmuştu bir kere. Şey olmuştu. Pavlov'un ihtiyaç piramidi falan demiştim. <laughs> <laughs> Rezil olmuştum yani, yani. Hayri arıyor. Gene niye arıyor bu çocuk beni ya? Efendim canım. Neredeyse sanayide. E tamam. E, şey yok mu otomatiği arabanın? İçeride unuttun. Kapalı. Çilingir yaz. Nereye mi yazacağım? Oğlum ben neyle arıyorsun? Telefonla aramıyor musun? E tamam, oto çilingirleri var. Ara işte. Google'da. Oğlum Instagram Instagram'da niye, niye çıksın karşına? Google'a yazsana. Ya Hayri yemin ediyorum var ya.